İtalya gezisinde bunu götürmüştü. Burada işte onun son geziden gözlüğü açtığımda ben baktım. Takkesi, tespihi çıktı. En son geziden eşyaları burada. Bu şekilde bıraktı gitti bizi. Son gittiğinde bu çantayı götürdü. Dedi ki baba masraf olmasın. Ben dedi bununla gider gelirim. Eski çantası kırılmıştı. Biz de o kadar düşünürdü yani. O kadar bize işte masraf yapmasın. Babamı üzmeyelim. Durumumuz malum olduğu için biz buraya 4 çantayla geldik Almanya'ya. Ondan dolayı işte hep iktisatla yaşadı. Son giderken de bu çantayı götürdü. Bir semboldür pembe çantası. Son harçlığını da kalmış kuyularına gönderdik Afrika'da. Kalan parasını da Afrika'da kuyularına gönderdi. O da onun iktisadıydı. Hep böyle iktisatlı, düzenli, tertipli yaşadı ve öyle de çekti gitti.
Ja, die ganze Geschichte geht ja eigentlich damit los, dass 2015 ja viele Flüchtlinge nach Deutschland gekommen sind und wir haben hier in der Gemeinde überlegt, wie können wir helfen? Und dann haben wir angefangen, Deutsch zu sprechen, auch zu unterrichten mit Menschen aus Afghanistan, Syrien, auch aus der Türkei. Und da warst du, Bayram, ja der Erste, glaube ich, der aus der Türkei gekommen ist und hast ja dann viele Verbindungen gehabt zu deiner ganzen Gemeinde. Und ich weiß noch, als wir hier oben einen Tanzabend gemacht haben mit 30 Leuten, Emine und du, ihr habt für Essen gesorgt für alle und habt gewartet, bis die Sonne untergeht, weil es war Ramazan <laughs> und dann habt ihr auch gegessen und es waren einfach ganz viele schöne Momente, in denen wir auch gemerkt haben, wie offen, und das war ja, also für mich auch ganz schrecklich natürlich zu hören. Und ja, ich weiß noch, Emine am Telefon, sie war also, muss man vielleicht auch machen, wenn wir es nicht verstehen. Und trotzdem ist Gott natürlich gerade dann besonders auf unserer Seite. Du hast ja gesagt, ich habe Akif auch ganz kurz gesehen hier. Ich erinnere mich natürlich an Nuriye, weil am Anfang war er mit Nuriye hier und ich war so beeindruckt, weil Nuriye eben ja Deutsch gesprochen hat wie eine Deutsche und sie war so ein aufgewecktes Mädchen und auch so, so klug und intelligent und Das war sehr beeindruckend und ich habe mir gut vorstellen können, dass es mit Akif auch so ist. Also, weil ich ja, ihr habt ja erzählt von ihm und ich habe gespürt, wie stolz ihr wart und dass er auch einfach ein... Und das ist wahrscheinlich auch ungefähr, was ich Emine sagen konnte <laughs> am Telefon, aber ich hatte das Gefühl, es hilft ja eigentlich gar nicht viel. Also in dieser Situation, ja, was soll da helfen, was soll man da sagen? Aber vielleicht ist es am besten, das auch so zu sagen. Es gibt da eigentlich gar nichts so Gutes oder Hilfreiches, was man sagen kann. Während Akif jetzt bei Gott ist und da geht es ihm gut.
İlk Bayram abi, hanımı Emine, çocukları Nuriye, Akif. Geldiğinde çok efendi, tatlı bir çocuklardı. Bunlar ilk mülteciler. Ben bunları evime almıştım. Çok sevimli iki çocuğu vardı. Komşumuz oldu sonra. Çok ilişkilerimiz oldu. Çok efendi, dindar, saygılı bir çocuktu Akif. Gelirdi çağırırdım, dindar ve efendi. Hiç gözü yükseklerde olmayan, gerçekten yani ömrümde gördüğüm ilk çocuk desem ilk çocuktu. O yaşadığına rağmen gitti canım benim arkadaşlarıyla yüksek okula kayıt oldu. Grupla gitti. İtalya'da vadesi demek ki orada yetmiş. Akif'imizi orada kaybettik ama Allahu Teala daha çok seviyormuş. Onu Allahu Teala elimizden aldı Akif'imizi. Ama unutamıyor. Allah demek ki sevdiği kulları çok erken alıyor. Gerçekten erken alıyor. Ailesi götürdü bizim burada hocalarımızın, abilerimizin mezarlığının yanına koydu. Komşu olması için annesi babası da kendi mezarlığını da aldı. İnşallah benim vasiyetim oraya ben de Akif'in yanından almak istiyorum. Pırlanta gibi dürüst bir çocuk. Hiç yükseklerde, markada gözü olmayan, sadece Allah'ıyla baş başa. Ben size bir şeyini anlatayım. Bir gün okuldan gelmişti, bayağı sinirliydi. Anneciğim, bugün öğretmenimi içimden geçirdim. Acaba günah oldu mu? Öğretmenim biraz içimden geçirdim, günah oldu mu diye. İçinden geçirmesini bile günah sayan bir çocuktu bu çocuk. İçinden bile geçirmesini. Öyle bir çocuktu.
Akif pırlanta diyorsun.
Pırlanta. Pırlantaların pırlantası. Allah'ın sevgili kulu. Yavrumuz bizim gerçekten çok değerlikti. Benim diyeceğim bu kadar fazla anlatamıyorum. Gerçekten çok duygulandım Akif'i hatırladıkça. İçimden çıkmayan bir acı.
İyisin inşallah. Haftaya Babalar Günü Ömer abiler gelecek bize. Ziyarete gelecekler. Babalar Günümüzü kutlamaya geleceklermiş. Beraber geliriz biz yine inşallah. Az önce abilerim geldi Ingolstadt'tan. Dua ettiler. Çok selamları var. Sen ne yapıyorsun babam? İyisin İnşallah. Papatyaların büyümüş. Bak bu şeyler biraz çiçeklerim birazcık solmuş. Yüzleri çarpmış. Kuşlar da suyunu bitirmişler. Şekerlerin kalmış bak. Bayramdan şekerin eksik kalmış. Bunu kimse almadı mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad, Allahu samed, lem yelid. Geçen hafta arkadaşlarım geldi Makedonya'dan. Talha geldi, Ömer geldi, Bahadır geldi. Onlarla biz konuştuk, muhabbet ettik. Emre geldi. Ziyaret ettiler. Tanıyamadım ben Talha ile Bahadır'ı, baktım. Çok değişmişler. Başka birisi zannettim. Anca oturduk. Bir 10-15 dakika sonra dedi ki ben Talha'yım. Az kaldı inşallah bitiriyoruz oğlum. Çekeceğiz, istemiyorsun biliyorum ama çekeceğiz bu filmini İnşallah. Az kaldı. Dua et.
Fatuba lil guraba. Her iki cephede de gariplere müjdeler olsun. Ne mutlu o gariplere Allah Resulü buyuruyor. Kim garipler? اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَهُ النَّاسِ. İnsanların bozgunculuk yaptığı bir dönemde sulhun, sükunun, huzurun yanında olanlar. Dinsizliğin, anarşinin, başı bozukluğun, söz dinlemez hale geldiği, alıp yürüdüğü bir dönemde onlar ıslahçı olarak hareket ederler. Kalbi umumiyi tamir ederler. Yeniden insanlığa giden yolları gösterirler.
Bir gün diyecekler ki, Hz. Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem birinci planda hizmet eden ilk garipler, ikinci planda onun yüce davasına omuz veren ruh ve irade insanlar. İnsanlığın mahkus kaderini değiştiren ruh ve irade insanları veya Allah'a vefa borcunu yerine getirmek için inim inim inleyen insanlar.
Ruh insanı, ruh insanının iç yapısının bir yanı, kalbinin bir parçası. Bu kadar sevenler herkesi sevecekler. Onun hatırına, onun bahçesinde dolaşırken her gülü koklayacaklar. Ondan ötürü herkesi sevecekler. Ve o sevginin gölgesi içimize düştüğü andan itibaren siz de görüyorsunuz ki zaten kainata öyle bakıyoruz. Sevgi deyip durduk. Elimizden geldiğince kini, nefreti, adaveti gömmeye çalıştık. Edenlere bile mukabele etmek istemedik. Zira bu ikinci dirilişin sevgi kaideleri üzerine yeniden teessüs edeceğine, sevgi kaideleri üzerinde gelişeceğine inanıyoruz.